Ben görüştük rüyada, gördüm. Onunla nasıl olduğunu çağrına baskısına varana kadar. Allah da nasip etti bana. İşte onu da buraya getirdik. İşte ziyaretimiz bundan bile iyi oluyor. Ya da istersen Cenab-ı Allah o da yetişir. Bu Ali bunu çan. Ali'nin ismi dediğimiz Ali Hızır. Bir adı Hızır'dır. Onun için de nerede ararsan ben o da azı demiş. O sebepten buraya geldik. Teşekkür ederiz. Güney Sefer'e o işi bu çekettiydi. Muharebe kadar bir sebepçi oldu. Bu işler yedeksiz olmaz. İleri yanda bir kılavuz olmadan kuş bile uçamaz. Onun da o da bir sebepçi oldu. Onun yüzü suyuna tekke de buraya kuruldu. Şükürler olsun, bin bereket versin, hani yaptılar bu işleri bize. Şimdi yağmur duasını yağmur istek için yalıyor. Bu duvarın isteği bu. Allah bize Cenab-ı Allah rahmet versin diye isteğimizde duaya doğduğumuz zaman da ellerimizi böyle yapıyoruz. Ne için? Bu şimdi yağmur öyle hoş yağsın diye. Kul kusursuz olmaz denilir ama inşallah Cenab-ı Allah onları affeder.
Öyle bir yıllar vardı on dokuz yirmi yıl öncesi ki gözlerimiz dumanlı, aklımız seçmiyordu. İnsana tek bir umut, yalnız bir inanç vardı. Kim beklerdi, kim derdi ki bir gün gelir de Türkiye'de muhabirler ya da burada bir e, yağmur duası yapılır diye. İşte insan ne kaybedirse kaybetsin hayatında yalnız umudunu kaybetmesi ve işte böyle oldu. Büyük politikacılarımız yardımıyla Bulgaristan'ımız, vatanımız bir büyük hak ve özgürlük e, faaliyetine erdi. on sekiz yirmi yıldan beri bütün burada halkımız, bütün e, ne ırktan olursa olsun bütün ibadetlerini serbestçe yapabiliyor.
Bismillahirrahmanirrahim Allah. Ya gerçek Mustafa Sultanım, dünya durdukça bizi dergahından ayırma, bizi ellere bırakma, kıyametlere muhtaç etme. Bizlere cümlemizi sancağın Allah'ı beşeriyesi gerçek bir Mustafa Sultanım. Sana niyet ederiz onu dünya. Bir elinden, bir elinden, şifaetinden cümlemizi sancağın altına girenlerin medet mürvet. Allah dost. Bismillahirrahmanirrahim Allah. Ya gerçek Mustafa Sultanım, dileriz senden isteriz bizi yatıya koyma, bizi dizlerinden, katerinden, cemalinden ayırma. Bizlere vücut sağlığı, gönül şenliği, sağlık, sefalık, birlik, birlik, dem, nizam, dervişlik anlalı. Din iman, itikat sabıla kararlara ısrafsız sever. Gerçek bir Mustafa Sultanım sana ne dersin ya? Dilinden, beyinden, şifaetinden cümlemize hayırları medet mürvet. Allah dost.
Dünya bir avuç toprağın, benim de sizin de canınız. Çünkü gün gelecek bir avuç toprak gibi dağılıp gideceğiz. Hiç anlamadan bakarsın ki bir gece kanımız nar çiçeğin akar gibi akacak. Yeryüzünde kalan insanlara yalnız barış, hürmet, merhamet, sabır ve şefkat. İşte bizim bu inancılarımızı yerimize getirdik. İşte burada ibadetlerimizi yapıyoruz.
Bulgaristan'da yaşayan Türk azınlık, inancını özgürce yaşayabiliyor artık. bin dokuz yüz seksenli yıllarda yaşanan acı olaylar hala hafızalarda. Kolay kolay da unutulmayacak ama insanlar mutlu. Aylardır tek damla yağmur düşmeyen Deliorman'da dua son umut. Yağmur duası Dulovo Camii'nde yapılıyor. Silistre Bölge Müftüsü Tahsin Mehmet, yağmur duasının İslam inancındaki yerine dair güzel bir vaaz veriyor evvela. Sonra cemaat hep birlikte bahçeye çıkıyor. Hafız kadınlar da münacaat okuyorlar.
Allah'ımız yoktur, yağmur ihsan et bize. Dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, yalvarırlar hep sana. Divan durduk biz yan yana, yağmur ihsan et bize.
Yerlerde öyle bir güçlük, öyle bir darlık var ki senden başkasına arz edemeyiz ya Rabbi. Amin. Bizim için ekinleri yetiştir, bizim için memeleri sütle doldur, bizi semanın bereketlerinden sula. Allahümme eskinel gayse ve la tec'alna minel kanitin. Allahümme inna bil beladi vel ibadi vel halki vel velai ve tanki. Ma la neşku illa ileyk. Allahümme edbit lene zer'a ve eddir lene zer'a eş ve eskina.
Ayrılık vakti geldi. Duadan sonra Deliorman yöresinde geçirdiğimiz üç güzel günün ardından vedalaşıp ayrılıyoruz. Makedonya'ya doğru yola koyulurken dolu dolu yağmur bulutlarıyla uğurlanıyoruz Bulgaristan'dan.